Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda son günlerde gündemde bir batış ve kabusa dönen Terra Luna ve U S T olayında herkesin aklına gelebilecek bir soru olan buradan alınır mı sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Bu soruyu benim için kripto dünyasının borsadaki zirvesi olarak adlandırdığım Binance C E O'sunun bir dizi tweetinde kullanıcılarına ne anlatmak istediğini söyleyerek başlayıp geri kalan yorumları size bırakacağım. Binance C E O'su C Z şu açıklamalarda bulundu. Borsamızda kullanıcı korumasına öncelik veriyoruz ve buna istinaden Luna ve U S T ticaretini askıya alma kararı aldık. İşte nedenleri şu şekilde. Terra protokolünün tasarımındaki kusurlar nedeniyle üstel miktarda yeni Luna basıldı. Doğrulayıcıları tüm ağlarını askıya aldı, bu da herhangi bir borsaya para yatırma veya çekme ile sonuçlanmadı. Borsa dışında yeni basılan büyük miktarlardaki Luna'nın farkında olmayan bazı kullanıcılarımız, mevduata izin verilir verilmez fiyatın daha da düşeceğini anlamadan tekrar Luna satın almaya başladılar. Bu önemli riskler nedeniyle ticareti askıya aldık. Binance her zaman tüm kullanıcılara ve sektördeki meslektaşlarına karşı tarafsız, yardımcı ve koruyucu olmayı hedeflerken ve genellikle diğer projeler hakkında yorum yapmaktan kaçınırken, bu sefer bu kuralı çiğneyeceğim. Bu U S T Luna olayının Terra ekibi tarafından nasıl ele alındığı konusunda çok hayal kırıklığına uğradım. Ekiplerinden ağı geri yüklemelerini, fazladan basılmış Luna'yı yakmalarını ve U S T sabitleyicisini kurtarmalarını istedik. Şu ana kadar herhangi bir olumlu yanıt ve herhangi bir yanıt alamadık. Bu, ekibin sorumluluk aldığı, bir planı olduğu ve bizimle proaktif olarak iletişim kurduğu Axie Infinity ile keskin bir tezat oluşturuyor. Biz de Axie Infinity'ye yardım ettik. Toplulukta farklı görüşler olduğunu biliyoruz, şu anda kullanıcılarımızı korumanın en iyi yolunun ticareti askıya almak olduğunu düşündük. Durumu yedi yirmi dört yakından izlemeye devam edeceğiz. Tüm eylemler Binance hesaplarında duyurulacaktır, diyerek önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalardan yola çıkarak bence şu anda alım yapılmamalıdır. Çünkü sorun yaşamalarına rağmen normalde Axie Infinity gibi bir tepki verselerdi, yani Binance borsasının yardım çağrısına cevap verselerdi benim bir umudum olabilirdi. Ama dünyanın en iyi borsası olarak düşündüğüm borsanın sorularına, yardım veya bilgi cevabı vermemeleri ciddi soru işaretlerine yol açacaktır diye düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.